O kiremit ben işte iş yükü, uyku şeyim, inancım. Dayanıyorum abi, hala dayanıyorum.
Yani böyle bir kızı anca neye götürürsün? Söyle bakalım.
Influencer'sa ne bileyim güzel bir restoran mı? Köpekleri de seviyor. Belki şirin bir yer olabilir, bilemedim. Sen nereye götürürsün? Kendisi çok romantiktir de.
Laf mı soktun bana?
Yok, sokmadım. Aa, böyle daha güzel. Bak aşkım ne kadar romantiksin. Kızlar mest oldu anacığım. Ya böyle de güzel örnek oluyor işte.
I don't give a fuck takılmaları. Bu ne ya, bu adam ne yani, bu adamın ne kadar beton yetmez olduğuna mı bakıyorlar arada bir? Bak hepsi birbirine yapıyor bunu. Mom get the camera. Bizi biri çekiyor gibisinden de vuruyor. Bunlar ne yapıyor?
Ben 3 tane erkekle video çekeyim. Yakışıklı erkek bulalım bana da. Ben de onlarla video çekeyim. Hoşuna gidecek mi?
Ne alaka şimdi?
Ne alaka?
<laughs> Bak erkeklerin de tek kaçış noktası. <laughs> Ha? Beyin durdu orada ama. Ha?
Ne alaka?
Ne alaka şimdi? <laughs> Başka bir şey söylenemez çünkü adam kızım dedi gayet mantıklı yani. Seninki öyleyse o zaman biz de böyle yaparız. Mantığını orada bir kafalar duruyor bizde çünkü öyle bir olay var. <laughs> Ne alaka? Bunda bilen bilir, en çok erkekler kullanır yani ne alaka.
Bir de kırılma bak. Kırıldı, su döküldü üstüne. Anası kim böyle şans. Yani düşüyorsun, kırılıyorsun, bir de üstüne su dökülüyor falan. Böyle de bir şans da yok yani, anladın mı? E bu telefon su geçirmezdi diyorum. E çatlaktan geçmiş diyor. E çatlaktan geçirmez demedi. Hani o öyle bir şey yazılmamış ki yani. 12 değil ya, 11 a**ına koyayım, yanlış söyledim.
Şu an moderatörlerden chatten sevgili bulmayan var mı peki?
Yiğit'in.
Bu sessizlik var ya. Valla ben iki elinizle şu <laughs> sessizlik olmaya.
Dönelim dönelim. E bu hiç zor değil. Çok kolay bu oyun. Bir dakika. Allah! Araba dönmüyor. Dönmüyor. Ebenin nikahı. Nasıl?
Giriş var çünkü orada. Oh yeah.
Gir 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 gir.
Smoke atmayı unuttum. Smoke atmayı unuttum.
Güzel.
Ben buna niye güldüm? Ama o kadar rahatladım ki.
Burada değil, bir yanda var. En sonda, en sondaki evde var şurada.
Burada mı? Buradaymış. Bu arada az önceki yer şimdi daha iyi oldu.
Ya!
Hadi bak.
Lan! <laughs> Ya böyle çarça.
Abi şu fani dünyada ufak bir dileğim var. Sabah seninle beraber uyandıktan sonra bana kahvaltı hazırlayıp yanıma gelip yanağıma bir öpücük kondurup uyandırmanı dört gözle bekliyorum. Ne?
Ya abi bana diyorlar tırnağını kesme, ben tırnağımı kesmiyorum. Hello. Bu saatimle oynuyorum. Saatimle konuşurken elimle bir şey oynuyorum ki. Çünkü benim Türkçem bozuk ama. Benim Türkçem o kadar iyi değil. Ben Türkçe bir şey anlatırken düşünerek anlatıyorum. Düşünerek. Düşünerek şey yapıyorum. Çünkü bak, if I speak English, I'll speak perfect. No problem. I'll speak fast. I'll be able to explain myself exactly how I want. I'll have no problems at all because English is my first language. Ama amına koyayım, Türkçe konuşunca düşünmem lazım dediklerimi. Çünkü bir yerde yanlış bir şey diyorum. Sonra ne demiş? Mustik demiş, demiş, çavuş demiş, şu demiş, bu demiş oluyor. Bilmeyerek birine küfür etmiş oluyorum. Bilmeyerek birine diss yapmış oluyorum. O yüzden düşünerek söylüyorum. O yüzden düşündükçe elime bir şey alıyorum, oynuyorum ki tam düşüneyim. Yani öyle abi. <laughs> Yani zor. Abi bir de benim bu sıkıntım var Kemal. Kendimi anlatamıyorum.
Kafada İngilizce mi düşünüyorsun ilk?
Tabii abi ben...
Mining forward, mining back. Bu ne?
Oğlum şu geçiş harika.
Ne oluyor lan? Nereye geldik chat? The fuck? <laughs> Ne? Ahmet abinin madeni mi ne? Sakın bundan kimseye bahsetmeyin. Bakalım nasılmış Ahmet abinin mine'ı. Neler varmış içinde. <laughs> İstemsiz bir sızma yapıldı ama sıkıntı yok.
Ya şu freni niye düzgün yapamıyorum? <gasps> Vahşet.
2 B site. Son 2 B site.
Son site. Ultim vardı o işin. Bekle bekle, kayı at, kayı at, kayı at.
Sağ çıktı.
Ayakta kalan son.
Oy!
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Ama bu kötü gösteriyor ve bunu anlarım ben yani. Oh oh oh, sıkıştı. Ha, Step Pro geldi yardıma, dur. Prrr, prrr, skrr.
Yeah boy.
Bir saniye, suyun bitti. Bak Fulya, suyu içtin doldurdun. tamam Evet, doldurdun.
Doldurdum ya.
Bir şey demedim. Örnek olsun diye insanlara söyledim.
Ne diyorsun? Çağır bir de 3'e bassana.
3'e bas.
Ne yaptın? Bomba patladı. Ananı
Ya kanka.
Gel gel savaşalım gel.
Ya.
Cevapladım ve hakkımız kalmadığı için alarm başladı.
Aa lan lan böyle mi? Oğlum adamları manyak mısınız lan siz? Lan kimi arattınız? Kimi arattınız? Dayı yemin ediyorum Allah'ıma Dwayne Johnson geldi. Cehennem meleklerinden adamlar geliyor beyler.
Abi siz niye birbirinize laf sokuyorsunuz? Mesafe var, birbirimize sokamıyoruz. Laf sokuyoruz.
Bu da 80 model şeymiş arkadaşlar. Çok, çok şey değil ama ya. Hani bu çok öyle, dur bakayım mı? Böyle çok şey değil ya, değil mi?
O da çalışıyor.
Korktunuz değil mi? Köftorlar. Bak korktum.
Oğlum ben <laughs> Korktunuz değil mi? Ben şöyle kaldım.
Buna narkoz verdi kurtlar, uyuyor. Uyandığı gibi ilk cümlesi.
Bu a** kodumun yerinde bir beni bir dinler misiniz artık?
Daha olabilir orada Mehmet. Buradan en son silah milah gözükmüyordu. Hiçbir şey gözükmüyordu.
Duyarsan abi.
Allah'ım panik atak geçirdim. Panik atak geçirdim Lovo ha. <laughs> Çünkü tam o sırada çizmiş şu an. İki long.
Mini golf mü? Çok entel. Park. Devam ki.
I think summer is all about walks in Hyde Park. Come on.
Oh, preach.
We'd grab an ice cream. We'd hang.
Oh, that would be such a cute date.
Aha.
So annoying that we're stuck.
Gördün mü? Düştü.
Sen bu kızı düşürüyorsun. Niye beni böyle düşüremiyorsun?
Ne? Ne? Ne oluyor ya?
Maşallah. Her şeyi biliyorsun, anlıyorsun. Ama bize gelince...
Kavga.
Ama bize gelince ahşap.
Ahşap.
Ahşap. Meşe palamudu. Meşe ağacı.
Oğlum ne diyor bu anne? Ne diyor oğlum?
Oha bu kim?
Ben de kahve alayım ya.
Ay bacılar ve kendini bacı hissedenler.
Şey bu.
Kaçma lan. Buraya gel lan.
Can Yaman.
Paşam. Can Yaman. Merhaba. Yakışıklı.
Evet, İtalya'da bizde 100 liraya tutulmuş Can Yaman hayranlarıyız şu an.
Gitme.
Can Yaman'ın peşindeyiz.
Yapma be.
Kemal dedi ki hype esprisine gülünmeyince Soundpad'den gülme efekti açan kişi. Siz de Kemal dedin ki salak RP'siyle bütün Twitch Türkiye ile oynayan kişi. Öyle RP yaparak bütün domino taşlarını değiştiren kişi. Ama biz yemeyiz.
Ağır olmadı mı?
Birden bilsem bu ya. Benim Bebeto
Dede bisikleti
Bebeto amına.
Ya nasıl vuracağız?
Hızlı git artık.
Beyler.
Oğlum bu doşlar hızlı gidiyor.
Caps lock'a bas.
Dive my batın ya.
Oğlum desene. Sami Sami.
Biri düştü.
Ne yapıyorsun lan deli?
Ah.
Ya bu uçak kaldıranlar kim ya öyle?
Aferin
Anladın?
<laughs> XD.
XD.
Burak Space çok zor.
Yok. Çok zor ya.
Nasıl Space ya?
Harbiden çok.
Ya chat yandan geçen arabaya bak.
Önde de şöyle bir Porsche var. Aha bir tane, uf iki tane daha geliyor lan. Bak bak. Porsche. Bu 3B mi?
Gökhan Beyciğim, bu canlı yayın mı Forza Horizon oyunu mu? Ben ne yazıyordu bu yayındayken? Forza galiba bu.
Ne bu lan bu? Bir tane daha ananı avradı. McLaren geçti. Üf. Ferrari. Ananı avradı.
Lan! Ben de burada direksiyon aldım diye seviniyorum.
99'muş, Mbappe'ymiş. Bak 8 numara. 8 numaraya dikkat edin. Onu çok iyi böyle tutacağım. Pres, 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 pres.
Ulan ne oluyor?
O ne lan?
Bu neydi? Ne?
<laughs>
Bu neydi?
O pankekin içine sos sürmekten mi ibaret bu dediğimiz dorayaki?
Bunu artık Kocaman bir
Ne anlamı var bu? Lan animeciler niye bunu istediniz o zaman?
Dibini
Abi ama hamuru farklı mı? Oo çok aynen. Ama animede kan çıkıyor, doğru. Ulan çizgi filmciler.
Seni öldürürüm bak. Ne yaptın sen?
İşedi mi lan o? Bir şey oldu sandım.
İşedi zaten. Gözlerimin önünde işedin. Gözüme baka baka niye yaptın bunu?
Burada harbiden şarap var. Üf, alkol oranı iyi. Alkol oranı iyi maşallah yani.
Daha iyisi var bizde.
Aynen, aynen. Yok daha iyisi.
Çalayım mı yüzüne?
Ne yok, ben iyiyim, bir şeyim yok. Bir şey mi var gibi gözüküyor ha? Bir şeyim yok.
Yani
Tertemizim. Tertemizim. Yani şu anda biraz haram olmuş olabilir ama iyiyim. Çok kötü değilim yani. Şu anda kötü gibiyim ama değilim.
Mideniz bulanıyor mu?
Kesinlikle yok. Ben çok iyi tutarım.
Bir